Merhaba arkadaşlar, Kanetiyama hepiniz <laughs> hoş geldiniz. Bugün yanımda Yunus var.
Merhaba.
Bir parkur map oynuyoruz. Adını unuttum. Şuradaki tabelayı da o kırdı.
Yanlışlıkla welcome to yazıyor.
Bu arkadaş, bu şu tabelada yazan arkadaş yapmış map'ı.
O yapımcı, burayı yapan kişi.
Şimdi kurallara bakalım. Bakalım yalnız, bakalım değil.
No, mo, no, hayır mod. <laughs>
<laughs> Hayır, mod. Mod kullanmayın diyor.
Blok koymak yasak.
Blok koymak ve kırmak yasak.
T P olmak yasak herhalde <laughs> senin dediğine göre.
<laughs> Play on Peaceful'da oynayın diyor.
Command bloklar açık olsun.
Difficulty.
Bas.
Aynen.
Command bloklara basın. Bas.
<laughs> Tamam, özenti olmasın. Neyse.
Aynen, bir tane şeyden gel. Ben
Ya biliyorlardır artık, hadi. Başlayalım, başlayalım.
şu arada burayı kolay yapmış bilerek şarap.
Hop Allah.
Lan.
Aa, burada adam burayı unutmuş.
<laughs> Aynen, burayı unutmuş kalmış. Kamil.
Hop. Ya.
Lan zıplamıyor vallahi, zıplamıyor. Dur ben sana vurayım, sen oradayken sen uçarsın.
Yok yok. Zıplanıyor. Ben geçiyorum da. Lan <laughs> niye vuruyorsun?
Geçemiyordun zaten. Aa.
Ben geçeceğim, bana ne.
İyi yapacağım.
Hop. Of. Geçiyorum.
Tam geçem artık orayı da. <laughs>
Buradan şöyle geçeceğiz. Hop. Lan! Lan!
Geçtim.
Sakın basma. Sakın.
Geç çabuk, geç sen orayı.
Lan söneyim de.
<laughs> Benim öyle bir sorunum yok.
Aa, neyse.
Aha tuttum.
Ben niye hala sönmedim? Ha, söndüm.
Bir tane vurayım sönersin.
Hop. Aa. Hop.
Aha.
Hop.
O kadar şeyin içinde gittim ya.
Ya.
Üf, bir de şu merdivene çıkması var şimdi.
Bu piston ne yapıyor?
Bilmiyorum. Aha tuttum vallahi, yine tuttum. Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Sen bana yaparken iyiydi.
Neyse devam.
La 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 la.
Geçtin mi? Allah.
Hastır.
Düştün. <laughs> Ama tam düşmemiş.
Ya şuraya geçemiyorum bir türlü.
En sevdiğim merdiven işte.
Aa!
Merdivenleri yapalım.
En son merdiven çok kötü. Kuralları çiğneyeceğim lan ben.
Kurallar çiğnenmek. Hiç <laughs> kurallar çiğnenmek için.
Aynen.
Hop.
Ay yapacağın şey.
Şurayı kıracağım.
Ne haber?
Lan!
<laughs> Hayır.
Burada merdiven.
Ha, tamam sen devam et. Merdiven kırmış.
Evet. Şunu da şuraya koyalım.
<laughs> Hoppa.
Geçtim, geçtim.
Ben de geçtim zaten.
<laughs> Yalancı.
Dur lan dur, ben de deneyeyim. Hop. Oh. <laughs> Geçiş yok.
Hoppa. İşte bu.
Otomatik fırlatıyor lan orada. Dur lan dur, sen bekle ki geçemezsem sen gelirsin.
Hoppa.
Aha ben geçemedim mesela. Gel.
Dur ben geçeyim.
Geç.
Hoppa.
Dur. Camlar.
Abi bu ne ya? Bu ne?
<laughs>
Yok artık anam. O oha lan ben nerede durdum öyle?
Düş lan, burayı biz geçemeyiz lan.
Geçerim ben.
Hadi geç.
Geçtim.
Dur o zaman bekle, şuraya zıplayayım bari.
Of. T P at, T P at çabuk.
Oo.
Hı.
Çok güzel. Dur ben geçeyim, sen geçem. Yere düşmeden T P oldum. <laughs> Hadi hadi.
Hop. Hadi be. Neyse dur.
Oha lan yere tam düşmedim.
Ee,
Allah. Ana.
bende sıra.
Allah nasıl düştü?
<laughs>
Eyvah eyvah.
Sen öldün. Böyle yere yatarken ışınlandın bana. Ölürken yana yatıyor gibi oluyor ya.
Tamam.
Lan.
Al işte. Daha oraya zıplayamıyorum.
Hadi.
Zıpla. Ay zıpla değil, T P oldu.
Hadi.
<laughs> Buradan bir T P oldu. Ay ay.
Abi burası geçilmez. Aa geçti.
Hah geçtim.
Lan!
Ama ama ben geçtim.
Ha tamam.
<laughs>
<laughs> Bekle beni. Şimdi dur ben. Sıra bende. Sıra bende.
Ay yine düştüm lan. Nasıl düşüyorum ben?
<laughs> Zıplamayı unutuyorsun. Dur. Sıra bende. Lan dursana. Bekle beni.
Burayı ben geçeceğim. Neyse hadi zıpla. Zıpla havada vurayım istiyorsan.
Ha.
Ay yapacağım.
<laughs>
Tövbe. Oo çok şey.
Hadi.
Diyor ki level üçe geç. Aslında öyle demiyor.
Oy.
En uyuz olduğum maplerden. Ay map derken parkur. Az önce geçmeye çalışıyorduk. Şaka lan, geçmeye.
Hoppa. Hop. Bak kasmayınca ne kadar güzel parkur oynuyorum. Hoppa.
Ya var ya.
Ne yapıyorsun?
Çiçekleri kırıyorum. Çok eğlenceli. Çiçek kırmak güzel. Ne haber? <laughs>
Git lan. Ben, ben hakkımla geldim buraya. Senin gibi hileci.
Ben de aklıma geldim. Zıpla hadi ya da dur ben zıplıyorum. Allah be.
Hadi geçerken vuracağım. Oo fena fırlattım.
Çok. Sen geç.
Oo.
<laughs> Sıra bende.
Geç. Orada bekle lan. <laughs>
<laughs> Yine geç. Aa!
Bekle. Bir sıra bende.
Oraya zıplayacağım, bekleyeceğim.
Sıra bende. Sıra bende. Hadi be.
Ay az kalsın sana <laughs> T P oluyordum. Çok güzel geçiyordu. <laughs> Allah Allah lan lan lan.
Lan. Lanet olsun böyle ben.
Heh, T P ol. T P ol lan.
Ne yaptım ben? Bura nere lan?
T P ol. Bura. Lan yine az önceki yere ha yok tamam. Lan ya. Lan zıplayamıyorum var ya.
Bekle dur. Beni bekle, sıra bende.
Ben sana vursam burada çok güzel geç.
Lan.
Çok güzel.
<laughs> Dur.
Bak geçmeye çalış.
Ya oğlum <laughs> niye vurdun?
Vurmamın yararlı lan bunlar hep.
Sıra bende. Hoppa. T P at.
Ah yere düştüm. <laughs> Geri geri düştüm bir de. Lan bunu hep ters ters gidiyorsun.
Atlıyorum.
Dur ben geçemezsem sen T P oluyorsun. Allah. Blan.
Zıpla.
Oha orası ne biçim merdiven yapmışlar.
Oha. Dur dur çık çık.
Üçlü dört. Abarttım ya. <laughs>
Oyunbaz yöntemiyle <laughs> devam ediyoruz.
Ben yine de buraya geçemem. Ha geçtim lan. Ha vallahi geçiyorum.
Lan!
T P ol.
Dur dur dur. Şu merdiveni kırmamız lazım. Çık. Heh. Heh şöyle.
Ha tuttum vallahi tuttum. <laughs>
Bu merdiven de dursun burada. Bir, bir işimize yarar.
Kesin geçemeyeceğim. Ha geçtim vallahi ilk defa merdiven geçtim. Dur ben geçmeye çalışayım.
Lan!
Ağaca düştüm.
Lan!
Lan!
<laughs>
Oha bir koydum uçtum lan.
Bana ne?
Hı.
Heh, tamam. <laughs> Devam ediyoruz.
T'ye basar basmaz aman tanrım o ne öyle. T'ye bas bir.
D mi?
T.
Lan! <laughs> Oğlum niye bastırdın neyse. Her, her şey ortaya çıktı. Hoppa.
Bir dakika bir dakika çok iyi.
Burası dört blok. Ben geçemem. Hı.
Hey senin yüzünden düştüm zaten. Lan yine düştüm.
Hoppa. Çık önümden.
Oraya atlamaya ay, ay.
<laughs>
Ben oraya atlayamıyorum. Oha.
dört blok çünkü. Kimse atlayamaz oraya.
Yo ben
Atlanır da çok zor. En zor atlanan uzaklık Minecraft'ta.
burası mı? Gerçekten.
Dur dur ben atlayacağım lan.
<laughs>
Bir... Aa, ağaçtan geçiliyor mu lan buraya? Yok. Bekle şimdi. Ustayı gör. <laughs>
Vurduğum için geçti zaten.
Hop. Ana.
Hayır düştüm.
Sen de mi düştün? Lan bana niye tepe oldun?
Dur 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 burayı geçeriz.
Zor biraz.
Geçemezsin. Geçemezsin. Neyse, devam edeceğiz. <laughs> Ne diyordun? Evet. Burada kaldık. Dur be bekle ben. Of, neredeyse yapıyordum.
Allah.
Lan!
Fuck you. <laughs> Sen nasıl düştün lan?
Sen vurdun.
Arkana Aa, geçtim. Bir de devam ediyor. Dördüncü bölüm ve buzlu en zor bölüm.
Oo.
Ah, en zor. Bu nedir?
Vay, buzla, buzların üzerine çok hızlı gidiyor.
Bak her zaman bu gerçek değil. Lanet olsun, lanet olsun. <laughs> Kuşlar kırılıp eline geliyor sanmıştım.
Ne? Ne oldu?
<laughs>
Hayır, gelmiyor.
Tohum yeme, <laughs> tohum. Video devam ediyor mu?
Evet.
He.
Of. Orası geçilmiyor, bir dakika. beş blok mu ne orası?
on blok. Oha. bir, iki, üç, dört. Aynen. <laughs> dört üç. Havada saydım.
Lan dur, bir blokluk boşluğa atlayamıyor.
Aynen.
Hop. Oha, süperim. Dur. Ben buraya geçeceğim.
Aha hile. Ha, hile. <laughs> Hello.
Buzun üstüne merdiven koyuluyor mu lan?
Koyuluyor tabii ki.
Bekle.
Merdiven koyacak.
Yok, <laughs> vardı da harcadık. Lan oğlum hakikaten geçilmiyor lan buraya.
Gerçekten geçilmediğine inanıyor musun?
Oo, geçtim.
Havada T P oldum lan sana.
Yürü, anca gidersin.
Keslo. Keslo. Aha. O kadar geçmişti. Buralar kolay lan.
Ya hem de nasıl.
Al işte lan şurada hep düşüyorum var için. Lan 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 sakın.
Lan kırma buzu.
<laughs> Kırıyordum az kalsın. <laughs> Muhteşem parkur yetenekli.
Hop. Of.
Of geçişi gördün mü? <laughs> Hadi sen de geç hadi.
Ben geleceğim. De zar zor. Lan burası dört blok mu?
Evet.
Ya! <laughs>
Dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oldu? Yine mi internetin gitti? Yok. Neyse biz şuradan devam edelim. Yunus orada checkpoint'imiz olarak dursun. Öyle. Hop. Yine oyunbaz yöntemiyle. Ya. Tamam, bir dakika. Şimdi şöyle hop. Şunu koy, şunu kır. Şunu da kır. Hoppa.
Yok, şunu alalım. Lazım olur. Hop. Şunu da checkpoint T P. <clears throat> Tamamdır. Şuraya ışınlayalım onu. Hoppa. Hop. Hop. Aman. Ya yok artık. Yok artık. Sen niye aşağı düşüyorsun sen? Niye aşağı düşüyorsun? <laughs> Neyse. Arkadaşlar Yunus gelince devam edeceğiz.
O yüzden
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
bekle hello. <laughs> Bekle.
Hop.
Siz de ha <laughs> diye ses gelmiş olabilir.
Geldi evet. Hem de fena.
Hı? Dur ben geçeyim sen. Tövbe. <laughs>
Cümlenin devamı yok. Ben geçeyim sen. Bu ne biçim?
Zıpla zıpla, sana bir tane vurayım uçarsın sen. Ya da vurmayayım, hadi geç. Ya da dur ben geçerim. Uuu, bu ne? Bu nedir ya?
Oo, atlanmaz buradan.
Buradan atlamayacaksın. Atlayacaksın aslında. <laughs>
Ah. <laughs> Lan T P. Aha, ilk ben basacağım. Lan hayır.
Ben baktım.
Warning, warning.
Oha, bu ne?
Level beş is the hardest.
Bu nedir lan?
Bölüm beş çok zor diyor. Hakikaten zormuş.
Kesin çevirimiz yanlıştır. <laughs> Google'ın çevirisi. Google.
Hayır. Ya oğlum daha buradan geçemiyorum.
Zıpla. Aynen. Yapacağım. Aa, aslında ben bir hile yapabiliriz.
Elinde toprak ne geziyor lan?
<laughs> Hile yapmak için. Şaka şaka. Bir yeri kırmıştım, elime gelmiş, ne bileyim. Ama hile de yapabiliriz tabii.
Buradan geçilmiyor ki.
Geçilmiyor mu, emin misin?
Hayır hayır, oradan geçiliyor. Dur. O merdivene kadar geçilmiyor.
Okumu al. Ha, Allah. Ya bir dakika, ben mikrofonu kapatayım en iyisi.
Ben kendimi yalnız hissediyorum. Kapatma. Ha, şimdi geçelim. Hop. Lan T P.
T P olma. <laughs> Ha iyi oldu, tamam. Mükemmel bir hile.
Onu neden yaptın? O olmadan da geçerdik.
Bilmiyorum ki.
Dur, alabiliyor muyuz?
Alabiliyorsun ama kır, dur dur. Heh, ben aldım.
Şimdi dur.
Of.
<laughs>
<laughs>
O neydi? Toprak nerede lan?
Burada. <laughs>
Koy.
Kaç tane var daha?
Bir tane.
Koy.
<laughs> Düşerse kal.
Oo, asıl burada koyman lazımdı. <laughs>
Dur ben kırayım onu.
Ben kırdım ha, sen değil.
Biliyorum.
Hop. Bir toprak lütfen.
Oha, ikisi de sana gelmiş lan.
Yo.
Oha.
Aşağıda kalmış.
<laughs> Oraya yakınlaşayım.
Düş al sen. Dırırı. Dırırı.
Orayı videoda şey yapabilirsin de.
<laughs>
Montaj.
Koyamıyorsun değil mi?
Koyabiliyorum.
Lan!
Çüş, kim vuruyor lan bana?
<laughs> Yere vuruyordum, önüme geçtin.
O kadar hızlı mı vuruyordun lan yere?
Yumruk atarım, yumruk yumruk atarım.
Buraları şöyle, buralar kolay ya. Ana. Oo.
Son bölüm galiba abi.
Lan.
Hemen oraya gidip devam ediyor. Devam edeceğiz, evet.